Efendim Kanal üç ekranlarından herkese iyi akşamlar diliyorum. Yasin Köksal ben, Geniş Açı programına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Her zaman gündemdeki konuları ve konunun muhataplarını sizlerle buluşturmaya çalıştık. Aklınızdaki, kafanızdaki soru işaretlerine cevap bulmanıza yardımcı olmaya çalıştık. Bu manada bugün Afyonkarahisar İl Genel Meclisi Başkanı Sayın Salih Sel bizlerle birlikte. Öncelikli olarak hemen Salih Başkan'a bir hoş geldiniz diyelim. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yasin Bey. Hayırlı yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sevgili izleyiciler, bildiğiniz gibi Köylere Hizmet Götürme Birliği, Beldes ve birçok proje İl Genel Meclisi'nin bünyesinde. Bu manada köylere neler yapılıyorsa döşenen bir küçük taşta ya da kurulan bir oyuncakta İl Genel Meclisi'nin parmağı var, payı var. Bu manada bunları konuşacağız, sağlığı konuşacağız, eğitimi konuşacağız efendim. Sizlerden muhakkak soru gelecektir. Nasıl bize ulaşacaksınız? İsterseniz hemen o bilgileri aktarayım sizlere. Telefonunuzun mesaj bölümüne girip kanal yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra soru ve düşüncelerinizi yazıp otuz sekiz otuz dörde gönderiyorsunuz. Aynı zamanda iki yüz yetmiş iki alan koduyla birlikte iki yüz kırk altı otuz altı çift sıfırdan bize soru göndermeniz mümkün. Geniş Açı Facebook ve Twitter sayfalarından da bize soru gönderebilirsiniz. Geniş Açı başlıyor efendim.
Sevgili izleyiciler, söylediğim gibi köylere neler yapıldıysa hepsinde İl Genel Meclisi'nin parmağı var. Bu, ma- bu manada köylerimizi konuşacağız. Afyonkarahisar'ın merkezini konuşacağız. Yani bugün tam anlamıyla hizmeti konuşacağız. Tekrar hatırlatmak gerekirse eğer Afyonkarahisar İl Genel Meclisi Başkanı Sayın Salih Sel bu akşam yılın son programında Geniş Açı'nın. Başkanım hemen başlayalım istiyorum ancak şöyle yapalım isterseniz, gelin Ocak başına gidelim. iki bin on ikinin ilk Ocak toplantısına. Yönetmen arkadaşımız Murat da hemen isterseniz o V T R'yi bir ekranlara getirsin. Akabinde devam edelim efendim.
iki bin on iki yılı İl Genel Meclisi toplantıları başladı. Daire müdürlerinin de katıldığı iki bin on iki Ocak ayı ilk toplantısının açılış konuşmasını İl Genel Meclis Başkanı Salih Sel yaptı.
İnşallah Cenab-ı Hak bu meclise hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin iki bin on iki yılında. Ailelerimizde huzur içinde, ülkede de inşallah barış içinde bir yıl yaşarız. iki bin on iki ilk toplantısı için yoklama aldırıyorum.
Toplantıda Evciler İl Özel İdaresi'nde bulunan ve Mülkiyet İl Özel İdare'ye ait olan bazı odaların mal müdürlüğüne tahsisi konusu görüşülerek ilgili komisyona sevk edildi.
B, B nolu iş yerinin il özel idaresinin kullanımı dışında kalan zemin kat yüz seksen altı metrekarelik kısmının tahsisi talep edilmektedir.
Evet değerli arkadaşlar, konunun İdari ve Hukuk İşleri Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlarımız, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ayrıca toplantıda merkeze bağlı Salar Kasabası deprem konutları bölgesinde bulunan arazinin İlköğretim Okulu yapılması konusunda Milli Eğitim Bakanlığı Temel Eğitim Genel Müdürlüğü adına tahsisi de görüşülerek komisyona havale edildi.
Kabul eden arkadaşlarımız, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İl Genel Meclisi iki bin on iki Ocak ayı ilk toplantısında iki bin on iki yılına ait jeotermal su kullanım bedelinin kentte bulunan her bir termal turizm merkezi için ayrı ayrı belirlenmesi konusu da görüşülerek ilgili komisyona sevk edildi.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet sevgili izleyiciler, iki bin on iki yılının Ocak ayına gittik ve Sayın Başkan'ın bir temel, temennisi vardı. İnşallah Allah bize hayırlı hizmetler yaptırmayı nasip eyler. Evet başkanım, Ocak'tan bu tarafa bu temenniniz, bu dileğiniz kabul oldu mu?
Yani evet Yasin Bey, teşekkür ederim. Şimdi biz biliyorsunuz iki bin dokuzun Mart ayında, yirmi dokuz Mart'ta seçilerek göreve başladık ve Nisan'da görevi devraldık. O gün önümüzdeki bütçe on dokuz sekiz yüz elli idi. iki bin dokuz bütçemiz.
Biz e, bir sonraki yıl bunu yirmi dört sekiz yüz olarak yaptık. iki bin on yılının bütçesi yirmi dört sekiz yüzdü. iki bin on bir bütçemizi otuz sekiz üç yüz elli olarak yapmıştık. iki bin on iki yani bu senenin bütçemiz de kırk dokuz dokuz yüz elli, yani yaklaşık elli trilyon gibi bir bütçemiz vardı. Hamdolsun dediğim gibi biz görevi devraldıktan bugüne kadar bu artışları üst üste koyduğumuzda demek ki her yıl yüzde otuz altılık bir artış olmuş. Şimdi iki bin dokuzdan itibaren yüzde otuz altı her yıl koyarsanız bu rakamı yakalıyoruz. Yani elli trilyonu yakalıyoruz.
Evet.
Biz göreve geldiğimizden itibaren cari hesapları mümkün mertebe kısmaya çalıştık. Daha ziyade yatırım bütçesi, yatırıma yöneldik. Ve geçen seneye göre mesela bu seneki biraz evvel de tekrar notlarıma şöyle göz attım. Bu seneki bütçemizin yani iki bin on üçün bütçesi yüzde altmış dokuzu yatırım bütçesi.
İyi bir rakam.
Çok büyük, büyük bir rakam yani. Şimdi e, biz e, görevi devraldıktan sonra, yani göreve başladıktan sonra yaptım, yap, yapmış olduğumuz işlere baktık. E, gerçekten çok büyük mesafeler kat etmişiz. Hı hı. Biz e, iki bin ondan itibaren her yıl beş trilyonluk parke taşı yapmışız her yıl. Normalde mesela bizim iki bin on bütçemizde bu yoktu.
Hı hı.
Sağ olsun e, buradan e, giden eski valimiz Haluk İmga ile görüşerek beş trilyonluk bir parke taşı, yani normalde bütçemizde yoktu. beş trilyonluk bir parke taşı yaptık. Daha sonraki yıl iki bin on ikide, iki bin on birde beş trilyonluk bir parke taşı yaptık. iki bin on ikide de beş trilyonluk parke taşı yaptık. Biz Afyon Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne Köydes'ten gelen paramız vardı, merkezin parası. Zaten şu anda son iki yıldır e, Köydes ödenekleri bize gelmiyor. Direkt ilçelere kendileri, yani kendi hesaplarına geçiyor. Biz Afyon iki bin Afyon olarak Köydes'in e, paralarını da şeye harcadık biz. Parke taşını harcadık. Yani biz e, göreve başladığımızdan bugüne kadar yaklaşık e, genel bizim özel idare bütçesinden on beş trilyon, bir trilyon yaklaşık bir trilyon civarında da biz kendimiz Köydes bütçesinden olmak üzere on altı trilyonluk parke taşı yaptık.
Hı hı.
Bu sene tekrar gene beş trilyonluk bir parke taşımız var iki bin on üç yılı içinde. Böylelikle bizim e, köylerimizde tamamında parkenin yüzde seksenini tamamlamış oluyoruz biz.
Evet.
Yani, yani bu da gerçekten çok büyük bir e, yatırım.
Hı hı. Yatırımdır bence. Doğru.
Yani e, artık köylerimizde rahatça çamura basmadan dolaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi oradan e, başladık biz e, iki bin dokuzda görevi devraldıktan sonra e, bazı e, lüzumsuz şeyleri de kısmaya çalıştık.
Nelerdi bunlar Salih Başkanım?
E, mesela e, çok basit bir örnek. E, bizim on üç tane komisyonumuz varmış. Biz bu komisyon sayısını beş tanesini attık, sekize düşürdük. sekiz komisyon. Basit bir hesap. Sonra e, diyelim ki e, eski köy hizmetleri binamız, Konya yolu üzerindeki atölyemiz kurulduğundan beri fuel oil ile ısınıyormuş.
Evet.
Biz bunu araştırdık. E, makine mühendisi bir arkadaşıma e, araştırma yaptırdım. Araştır, araştırma yapmamın sebebi de, sebebi de şuydu. Üflemeli sistemle ısınıyormuş orası. Yani normal radyatörlü olsa hemen şeye geçeceğiz. E, stokerliğe geçecektik. Araştırdık ve hemen o sene şeye geçtik biz. Göreve başladığım sene stokerliğe çevirttirdik onu. altmış milyar civarında bir para harcadık. Bu para da dahil biz bu parayı harcamamıza rağmen kâra geçtik. Yani o para da işin içine kattığımız zaman. Onun dışında mesela diyelim ki en basiti bir yıldır biz araç kiralamıyoruz. Makam aracı kiralamıyoruz. Makam aracını bir araştırdığımızda yüksek bir bedelle kiralandığını gördük bunun. Hemen ona da müdahale ettik. Bunun da artık araç kiralanmaması gerektiğini, sadece şoför hizmet satın alımıyla şoför şey yaptık, barın e, temin ettik. Yani e, elimizden geldiği kadar gördüğümüz aksaklıkları, eksiklikleri e, gidermeye çalıştık gördüğümüz kadarıyla.
Şöyle bir düşündüğünüzde başkanım, yani e, bu fazla gider kısmında e, bir haliyle bir daraltmaya, bir küçültmeye, fazlalıkları e, yok etmeye çalışıyorsunuz.
Tabii daralttık, daralttık.
Böyle bir bütçe aklınızdan e, hiç hesaplattınız mı? E, yıl sonuna kadar topladığınızda ne kadarlık bir karınız oldu sadece bunlardan?
Yani rakam dört beş yıla vurursak, görev yaptığımız sürece vurursak herhalde iki trilyonun üzerindedir, öyle tahmin ediyorum yani.
iki trilyon da iyi para değerli başkanım.
İyi para. Çünkü yapmış olduğum, benim kendi yapmış olduğum basit hesaplar neticesinde bunun o, o rakamlara
Hı hı. Sizin hesaplarınızı çok iyi biliyorum başkanım çünkü e, <laughs> siz e, İl Genel Meclisi'nde de e, İl Genel Meclisi üyelerini bilgilendirirken e, zaten hemen bir hesabını kendiniz yapıp ondan sonra e, İl Özel İdare'de de bulunan e, daire amirlerine.
estağfurullah. Yani yap, yani basit hesaplarla bazı şeyleri e, arkadaşlara da duyuruyoruz. Hı hı. Onun dışında da Şimdi biliyorsunuz Afjet'in yönetim kurulu üyesiyiz.
Hı hı. Aynı zamanda evet.
Ee, orada da biz göreve başladığımızda başka bir genel müdürümüz vardı.
Hı hı.
Yapmış olduğumuz araştırmalar neticesinde bunda tabii e, Belediye Başkanımız Burhanettin Çoban'la çok büyük destek verdi. Hüseyin Karaca çok büyük destekler verdiler sağ olsunlar. Orada da e, yaklaşık biz e, Yusuf Bey'i e, yeni genel müdürümüz getireli üç yıl oldu.
Hı hı.
üç yıllık süreçte biz altmış trilyon, hatta altmış trilyon aşan bir yatırım yaptık bu süreçte.
Hı hı.
Ve e, Afyon'da ısınan konut sayısı biz göreve başladığımızda dört bin beş yüz civarındaydı.
Başkanım Afjet çok önemli. Çünkü neden? Birçok haberini de ben e, takip ettim. Bizzat kendim de gittim. Afjet neredeyse iflas etmek üzereydi. O dönem çok eleştirildi. Kış ayına denk geldi. Artık olmayacaktı, olacaktı. İşte biz bu kış soğukta kalacaktık filan. Bir sürü haberler de çıktı bu manada. Ama benim bildiğim galiba Afjet'e eğer bir müdahale olmasaydı herhalde bundan sonra hiç ısınılmayacaktı.
Biraz daha sıkıntı olurdu. Şimdi biz dediğim gibi arkadaşlarımızla beraber e, kararlı bir şekilde üzerine gittik.
Hı hı.
Yani bir risk aldık yani açıkçası. Fakat hamdolsun bunda da çok büyük mesafeler kat ettik. Ben kısaca şöyle söyleyeyim. Yaklaşık bizim aylık o zaman gelirimiz Afjet'in üç yüz milyar civarındaymış.
Hı hı.
Şu anki gelirimiz, tabii bu yatırımları yaparken biz bankalardan yirmi iki trilyon civarında borç para aldık. yirmi iki trilyon civarında borç para aldık.
Hı hı.
Şimdi onların ödemesini yapıyoruz. Ama şu andaki gelirimiz yaklaşık bir buçuk trilyon civarında aylık.
O şey müdahaleden önce nasıldı?
üç yüzden tabii üç yüz, üç yüz civarındaymış. Ama ya bu arada sistem zaten her taraf çökmüştü.
Evet.
Bakıyorsunuz patır patır patlıyordu.
Hı hı.
Ve şu anda sistemin tamamı yenilendi. Yani ana şebekenin dışında eski Dumlupınar birinci kısmı da yenilendi.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, biz e, yatırıma Afjet olarak doymuyoruz. E, Cuma günü de Denizli'ye gitmiştik. E, Genel Müdürümüz, e, yönetim kurulundaki arkadaşımız Hüseyin Karaca, e, Afjet'teki teknik elemanlar, mühendislerimiz ve ben de katıldım.
Hı hı.
Elektrik enerjisi üretmeye çalışıyoruz inşallah. Onunla ilgili bir takım çalışmalarımız var. Yani e, Afjet'in geleceği çok parlak.
Evet. Başkanım, isterseniz köylerle devam edelim. Çünkü e, gerçekten de siz e, bir açıklamanızda geçtiğimiz günlerde e, Büyükşehir Yasa Tasarısıyla birlikte e, kapanacak olan belde sakinlerine bir çağrıda bulundunuz.
Sayısı, evet.
Yaklaşık elli belediyeye. E, hiçbir zaman merak etmeyin, <clears throat> özür diliyorum, e, hizmet aksamayacak. Hatta daha iyi daha iyisi olacak demiştiniz.
Evet.
Oradan yola çıkarak köylerin durumu neydi, neler yaptı İl Özel İdaresi, İl Genel Meclisi? Oradan başlayalım efendim.
Ee, hükümetimiz iki bin beş yılında beş bin üç yüz iki sayılı bir yasa çıkardı. Bu yasayla beraber e, artık ilde genel meclislerinin e, işlevi biraz daha fazlalaştı, aktifleşti.
Hı hı.
Ve bu yasayla beraber e, Köydes ve Beldes, Beldes birkaç yıl devam etti, daha sonra kesildi.
Hı hı.
Köydes'le beraber e, gerçekten çok büyük hizmetler yapıldı. Şimdi Afyon'da köy yolları olarak, e, köy yolları ağımız bizim dört bin kilometre civarında.
Hı hı.
Bunun üç bin kilometresi asfalt, e, geri kalanları stabilize olarak. Bunları da mümkün mertebe biz her yıl e, iyileştirmeye çalışıyoruz. Asfalt miktarını artırmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Ve e, bu nedenle de bu sene zaten e, bir borçlanmayla, İller Bankası'ndan borçlanmayla iş makineleri kapasitemizi biraz arttırdık.
Hı hı.
Yeniledik, iş makinelerimizi yeniledik.
Evet.
E, yaklaşık e, dokuz trilyon bir borçlanma.